Urfalı Hacı Usta'nın katkılarıyla hazırlanan Songül Korkmaz'la Memleketten Haber Var başlıyor.
Ben geldim.
O ses. O ses. Geçmişten günümüze o ses. Bu tat o seste var.
Şu anda Giyim Kent'teyiz, Ramada Otel'deyiz. MASTÖB Malatya Sivil Toplum Örgütleri'nin iftar yemeğindeyiz. Rahmet ayı o kadar rahmet dolu ki birbirinden güzel iftar programlarına gidiyoruz. Birbirinden güzel insanlarla karşılaşıyoruz, bir araya geliyoruz. Ramazan vesilesiyle hatırlarsınız birkaç gün önce yine güzel bir iftar yemeğindeydik. Ramazan Bingöl'deydik ve Adil Gevrek Beyefendi'nin iftarındaydık. Ve şimdi de MASTÖB'ün iftarındayız. Yanımızda Adil Gevrek Beyefendi var. Aynı zamanda MASTÖB üyesi. Merhabalar.
Merhaba, hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Üyesi olduğunuz güzel bir sivil toplum örgütünün.
Üyesi Genel Başkan Yardımcısıyız burada.
Ne güzel, ne güzel, bunu da öğrendik. Daha da mutlu olduk. Yemeğindeyiz. Neler hissediyorsunuz? Duygularınızı alabilir miyiz? Çünkü MASTÖB gitgide daha da başarılı bir duruma geldi. Daha güzel işler yapıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle bu akşamki rahmet ayı dediniz, Ramazan'ın rahmet ayından. Buna Malatyalı hemşehrimizle beraber olmaktan çok mutluyuz. Malatya Sivil Toplum Örgütleri Birliği olarak her sene düzenlediğimiz iftar yemeğimizde bütün Malatya'daki derneklerimiz, bu akşam özellikle dernek başkanlarımızı davet ettik. Dernek başkanlarımızla bir araya geldik. Biraz sonra da Sayın Bakanımız gelecek. Hem Malatyalıların hem derneklerimizin hem MASTÖB'ün buradaki sıkıntılarını inşallah dile getirmek için hem de beraber olmak için bir iftar yemeği düzenledik. Bundan sonra inşallah devamı da gelir. Ama ben bu dediğiniz gibi Ramazan ayın vesilesiyle Malatyalılarla Sayın Bakanımız da MEDEF'in başkanımızı da belirttiği gibi Malatyalılarla Ramazan bir ayrı güzel. Onun için bütün Malatyalı hemşehrilerime ve bütün dernek başkanlarımıza bu gecede bizleri yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum yalnız bırakmadıklarınız için.
Ben MASTÖB Başkanı'na ve Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum. MASTÖB Malatya Sivil Toplum Örgütleri Birliği 250 derneği bünyesinde bulunulan bir üst kuruluş ve bunun Türkiye'de benzeri yok. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bugün de güzel bir iftar yemeği hazırladılar ve buradaki bütün dernek başkanlarımız burada bulundular. İstanbul'da çok güzel, çok büyük bir Malatyalı kitlesi var. 700 bine yakın. Bunun da özellikle söylüyorum 300 bin tanesi de Pütürgeli. Ve hepsi de marka değeri olmuş insanlar. Çok büyük iş adamlarımız var. Bugün bu iftarı yaptığımız otelin sahibi de Pütürgeli bir hemşerimiz. İşte bu tür hemşerilerimizi görünce insan gururlanıyor. Daha da başı dik oluyor. Daha da mutlu oluyor. Kendi otelimiz gibi rahat ettik burada. Ben hemşerilerime çok teşekkür ediyorum.
Ne var ne yok? İyisiniz. Merhabalar. Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhabalar.
Kıymetli misafirlerimiz,
Güzellik katan İstanbul'da yaşayan Malatyalı kardeşlerimin kurduğu derneklerin çok önemli yöneticileri. Ben de sizlerle birlikte olmaktan, bu mübarek Ramazan gecesinde sizlerle bu sohbeti gerçekleştirmekten ama hepsinden önemlisi Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin selamlarını size getirmiş olmaktan onur duyuyorum. Değerli kardeşlerim, gerçekten Malatya, biraz evvel çok değerli başkanımızın da konuşmasında söylediği gibi Türkiye'nin çok farklı bir ili. Sadece rahmetli Özal'ın bize emaneti, yadigarı değil, aynı zamanda Türkiye'de şu anda hepimizin hassasiyetle üzerinde durduğumuz çözüm sürecinin aslında yüzyıllardır örnek şehri. Alevisiyle, Sünnisiyle, Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Arabıyla hep birlikte huzur içerisinde birlikte yaşanan ve Türkiye içinde gerçekten kardeşliğin dokusunu geliştiren çok önemli bir şehrimiz. Böylesine büyük bir medeniyetin evlatları olarak bugün sizlerin İstanbul'a yaptığınız katkılar içinde bir İstanbul milletvekili olarak İstanbul'da sizlerin desteğiyle 3 dönemdir milletvekili olarak seçilmiş bir kardeşiniz olarak her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Allah Muhabbetinizi daim eylesin, dostluğunuzu kavi kılsın. Böyle sofralarda daha nice yıllar birlikte olmayı Rabbim sizlere nasip etsin. Gerçekten İstanbul, Malatyalı kardeşlerimiz de bir ayrı güzel. Sizlerin bu şehir üzerinde çok büyük hakkınız var, çok büyük emeğiniz var. Her ne kadar Malatya, Malatya bulunmaz eşin, gönülleri coşturur ayla güneşin desek de Malatyalılar da İstanbul'u coşturuyorlar. Sizlerin bu şehirde çok büyük katkılarınız var. Ama rahmetli Özal demiş ya, bu Malatya'nın toprağında suyunda bir şey var. Bu kadar iyi kalpli, bu kadar iyi insanlar başka nasıl olabilir ki diye. Gerçekten bugün Malatyalıların yaşadığı her yerde içinde yaşadıkları topluma çok önemli katkıları olduğunu görüyoruz. Biraz evvel söyledim, çözüm sürecinin aslında en güzel yaşandığı illerimizden bir tanesi Malatya dedim. Ama bu salonda da bakın Rumeli Türkleri Konfederasyonu Başkanı ile Malatya Sivil Toplum Birlikleri Başkanı yan yana oturabiliyorlar. Aslında bu bizim ülke olarak ne kadar birbirimize bağlı olduğumuzun göstergesi. Hatta Ayhan Başkanım sağ olsun bir Rumelili olarak bu akşam buraya gelmeme vesile oldu. Benim de bu davete katılmam için kendisi de oldukça ısrarcı oldu. Şöyle bir de muhabbet geçti. Ayhan Başkanımın geçen hafta Rumelili hemşerileriyle bir iftarı vardı. Ben de övünmek gibi olmasın, onların damadı oluyorum. İftarlarına katılmamı çok istedi. Ama o akşam ben de başka bir yere söz vermiştim ve iftarlarına gidemedim. O zaman dedi, madem dedim iftara gelemiyorsunuz, Malatyalı kardeşlerimizin bir etkinliği var, ona katılmanızı rica ediyorum. İşte bu da aslında bir dayanışma göstergesi, bir dayanışma örneği. Çok şükür Türkiye'de farklılıklarımızla iç içe birlikte yaşıyoruz. Ama bugünlere kolay gelinmiyor. Sayın Emiroğlu burada, onların bu ülkenin çok önemli meselelerini çözdükleri, hatta Gümrük Birliği'nin başvurusunun yapılıp üyeliğe kabul edildiğimiz yıllardaki verdikleri mücadeleler olmasaydı bugün burada olamazdı. Rahmetli Özal'ın temelini attığı o demokratikleşme adımları atılmasaydı bugün belki Türkiye bu reformları gerçekleştiremezdi. Gerçekten Türkiye çok önemli yol kat etti. Bugün Türkiye dünyanın 16. Avrupa'nın 6. en büyük ekonomisi oldu. Bakın, üyesi olmaya çalıştığımız Avrupa Birliği belki de son 100 yılın en ağır ekonomik krizini yaşıyor. Ama hamdolsun Türk ekonomisi her geçen gün büyüyor. Bu yılın ilk çeyreğinde biz %3 büyürken Avrupa ortalama ekonomisi 0,7 küçüldü.
Türkiye'nin önü çok açık. Çünkü nüfusumuz genç ve dinamik. Çünkü artık terör belasını da başımızdan def ediyoruz. Bu ülkenin kaynaklarını gerçekten hep birlikte bu ülkenin geleceği için, bu ülkenin gençleri için harcayabiliyoruz. Sizin hemşeriniz, bizim de aslında örnek aldığımız çok büyük vizyoner bir lider olan rahmetli Özal'ın hatırlarsanız bir lafı vardı. Bir mülakatında demişti ki, Sayın Bakanım siz iyi hatırlayacaksınız, benim annem Kürttü demişti. Bir başka mülakatında benim teyzem Türkçe dahi bilmezdi demişti. Ama düşünün 20 yıl evvel bu ülkede Cumhurbaşkanları bile ben Kürdüm demeye çekiniyordu.
Çok güzel bir akşamdı. MASTÖB'ün iftar yemeğinde buluştuk. Aynı zamanda Avrupa Birliği Bakanımız Sayın Egemen Bağış da onurlandırdı yemeğimizi. Neler söyleyeceksiniz? Duygularınızı alabilir miyiz?
Böyle geceler gerçekten güzel geceler, hoş geceler. Ramazan olması hasabıyla da daha güzel bir günlük tabii. Bunlar hoş günler. Sayın Bakanımızın gelmesi de bizi onurlandırdı gerçekten. Biz de sivil toplum örgütlerinin başkanlarını çağırdık sadece.
Hı hı.
Yani buraya herkesi davet etmedik.
Evet.
MASTÖB'e bağlı, MASTÖB'ün üyeleri olan sivil toplum örgütlerinin başkanlarını bu yemeğe çağırdık ve burada Malatyalıymış sahibi de zaten bu otelinde.
Hı hı. Evet.
Evet, bundan da çok memnun olduk.
Hı hı.
Güzel de bir otel. Onun da mekan güzel, yer güzel, gelenler güzel.
Hı hı.
Onun için güzel bir gece olduğunu düşünüyorum. Evet, evet.
Kesinlikle öyle oldu zaten. Her şey güzeldi. Gerçekten böylesi günlerin, gecelerin ve programların devamını diliyorum ben her şeyden önce.
İnşallah tabii iyi oldu. Bakanımızın katılması da Malatya'nın sorunlarını anlattık her şeyden önce. Malatya'yı anlattık.
Hı hı. Ve Malatya'ya olan bakış açısını da öğrenmiş olduk böylelikle.
Malatya'ya bakış açısını beğendik. Güzel bir bakış açısı var Sayın Bakan'ın.
Hı hı.
Malatya'yı tanıyor, Malatya'yı biliyor. Ondan sonra Malatya'nın eksiklerinin üzerinde de duracağı sözünü verdi artık.
Çok iyi.
Onun için güzel bir gece oldu bizim açımızda.
Hep beraber el ele daha güzel günlere.
Hep beraber tabii böyle Tabii MASTÖB Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü. Onun için de Sayın Bakanımız da bunun farkında ki biz de randevu talep edildi çeşitli yollarda. Biz de hay hay dedik, buyurun dedik. Beraber bu geceyi geçirdik. Kendisi genç, dinamik, çalışkan bir insan. Bir dosya halinde de kendisine Malatya'nın sorunlarını tekrar ileteceğiz, dillendireceğiz. İnşallah çoğu meselelerimizi de çözeceğiz.
İstanbul İl Genel Meclis Üyesi Sayın Aziz Damar'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bugün çok güzel bir iftar yemeğinde buluştuk ve bakanımız bizi şereflendirdi. Neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel oldu. Yani Sayın Bakanımız da teşrif edince tabii ki yoğun katılımlı bir toplantı oldu. Malatya derneklerimizin birlik beraberliği için iyi oldu diye düşünüyorum. Sayın Başkanımızı, MASTÖB Başkanımızı ve yönetimini kutluyoruz tabii böyle bir organizasyonu gerçekleştirdikleri için. Ben iyi olduğunu düşünüyorum. Güzel oldu yani.
Bugün Malatyalılarla birliktesiniz. Güzel bir yemekteydik. Neler söyleyeceksiniz Malatya'yla ve Malatyalılarla ilgili?
Ben öncelikle böyle bir imkanı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben Malatyalı kardeşlerimle bu akşam beraber olmaktan gerçekten onur duydum, gurur duydum. Bir sivil toplum örgütü dayanışmasını göstermek, bu birliğimizi, beraberliğimizi pekiştirmek amaçlı sağ olsun çok kıymetli başkanımız bizi davet ettiler. <clears throat> Biz de bu davete icabet etmek zorundaydık. Sayın Başkanımız benim çok sevdiğim, çok saygı duyduğum bir Malatyalı dostumuz ama evladı Fatihan seveni. Ben de fahri bir Malatyalı olarak burada olma gereği hissettim. <clears throat> Ama benim için gerçekten anlamlı bir gece oldu, farklı bir gece oldu. Tabii Sayın Bakanımızın teşrifi de bu geceye farklı bir anlam kattı. Bu kadar yoğun derneğin bir araya gelip Malatya Sivil Toplum Örgütleri Birliği'ni oluşturmuş olmaları Malatya insanımızın, Malatya <clears throat> dostluğunun çok farklı bir versiyonu. Ben bu konuda bütün dernek başkanlarımıza böyle bir birlikteliği sağladıkları için, güçlü bir sivil toplum örgütü oluşturdukları için <clears throat> tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Birçok sivil toplum örgütüne örnek teşkil edeceğine inanıyorum. Biz de Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu olarak 100'ün üzerindeki bir dernekle <clears throat> gerek Balkanlarda gerekse Balkanlardan göçe zorlanmış olan hemşeri kitlemizi bir araya getirmek için uğraşıyoruz. İşte bu tür sivil toplum örgütçülüğü dayanışmasını ben inanıyorum ki ülkemizin her noktasına, bütün vilayetlerimizde bulunan İnsanlarımızla gerçekleştirirsek bu ülkemizde birliği, beraberliği de, kardeşliği de, barışı da, huzuru da tesis etmiş oluruz.
İnşallah diyorum. Zaten isminiz çokça duyuluyor. Başarılısınız. Bu söylediklerinize de muvaffak olursunuz diyorum inşallah. Teşekkür ediyorum ama son olarak bayram mesajınızı alabilir miyiz?
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan azad olunan bu mübarek Ramazan ayının son günlerini icra etmekteyiz. Ben şimdiden Kadir Gecemizi ve şu anda bizleri ekranları başında izleyen tüm seven dostlarımızı, 7 bölgemizde, 81 vilayetimizde yaşayan insanlarımızın Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Şimdiden de mübarek bayramlarını tebrik ediyorum. En güzel günlerin, en güzel yarınların bu ülke insanımızın ve ülkemizde yaşayan hangi noktada, hangi etnik kökende olursa olsun insanlarımızın bayramını tebrik ediyorum. Mutlu yarınlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bizler teşekkür ediyoruz böyle bir imkanı verdiğiniz için. Sizler sağ olun.
Ben geldim. O ses. O ses. Geçmişten günümüze o ses. Bu tat o seste var.
Urfalı Hacı Usta'nın katkılarıyla hazırlanan Songül Korkmaz'la Memleketten Haber Var sona erdi.